Herkese merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sabahın ilk saatlerinden sizlere çekiyorum şöyle. Güneş yavaş yavaş doğmak üzere. Aslında doğdu da şu evlerin arkasından sanırsam gözükmüyor. Ama bakın. Gökyüzü de aydınlık. Sabah biraz serin ama hava çok güzel. Şimdi arka bahçeden de herkese merhaba. Şöyle baksanıza ne kadar güzel değil mi? Güneş yeni yeni doğuyor. Acayip hoşuma gitti. Acayip güzel. Sessizlik var, sadece kuş ötüyor. Bugün kahvaltıda mücver yapacağız. Şöyle bir tane kabağım var. İki tane havucum. Bir küçük patateslerim var, birkaç tane. 3 kaşık un. 3 tane yumurta. Burada karabiberle pul biberim var. Bir de burada tuzum var. Bu kadar. Şimdi hemen bunu yıkayıp soyayım ben. <laughs> Gülme tuttu beni <laughs> Yağmur. Yağmur bugün yardım ediyor ya, gülme tuttu beni. <laughs> Kabağı da soyup. Sessizlik. Yağmur konuşmuyor. <laughs> Şey, ne Yağmur, ne diyor? Yağmur sessizliğini koruyor. Şahitlik yapmıyor. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz? Ya da neler yapıyorsunuz? Yorumlarda yazarsanız değil mi Yağmur? Hani kahvaltıda ya da ne bileyim bizim bilmediğimiz değişik bir şeyler yapıyorsanız.
Evet, yaz.
Şöyle. Ya bunu bir daha yıkamam gerek yok değil mi? Ben zaten yıkadım bunu.
Yok, gerek yok.
Kabuğunu.
Diğerlerini de soyacağız. Ondan sonra rendeleyeceğiz.
Hı hı. Hı. O zaman
Ama kabak için başka bir şey.
ya başka bir kap alayım tamam.
Aynen aynen.
Kabak için o zaman da, ama ben havucu soyacağım sonra yıkayacağım yavrum.
Tamam.
Çünkü havuç şey o kaygan ya. Havucu öncelikle soyup yıkasam daha doğru.
Senin günlerin nasıl geçiyor anne?
Bildiğin gibi iş, ev, bir de YouTube. <laughs> Üçlü.
Nescafe.
Ya, üçü bir arada.
<laughs>
En sevdiklerim. Evde de kalınca zaten bildiğin gibi ben de şöyle ayarlıyorum yani. Hani haftanın bir günü evi temizlemek, haftanın öğleden sonra evdeysem tabii ki daha kolay benim için. Yemek yapıp YouTube'a çekebiliyorum. Olmuyor.
Bu hafta biraz zordu.
Bu hafta biraz akşamcıydım. Çok zor hani oldu ama yine de bakın sabahın erkeninden uyandım dedim kahvaltıyı çekip gösterelim değil mi Yağmur?
Hı hı, video aksamasın.
Sonra da işe gideceğim ama bakın. Mecbur. <laughs> Değişik bir şeyler biliyorsanız böyle hani bizim hiç ne bileyim bazen ben de seyrediyorum bazı insanları. Hiç yapmadığım şeyleri yapıyorlar.
Hı hı.
Denemek istiyorum. Hatta birkaç tanesini de denedik ya Yağmur. Sonra belki onu da yaparız.
Evet.
Kahvaltı için şey vardı ya. Patatesli bir şey yapıyordun ya Yağmur sen.
Hı hı.
Fırına atılıyordu.
Börek. Kahvaltı böreği.
Hı hı. Bir de kahvaltı keki var. Onları da sonraki zamanlarda çekerim sırayla. Hani zamanım aslında zamana göre biliyor musun Yağmur?
Evet.
Sen mesela oldun mu daha kolay. Yani ben tek başımayken aynen.
Çünkü kamerayı ayarlamak zorunda değilsin.
Ben tek başımayken daha zor oluyor. Çünkü her şey hani ikiye, bir de ben bazen geç gittiğim bir gün var. İşte o günde mesela bir şeyler yapmak istiyorum. Hani uzuyor biliyor musun? Bu sefer de işe hani o koşarak gitmek zorunda kalıyor. Ama yine de dediğim gibi severek değil mi Yağmurcuğum?
Hı hı.
Çekiyoruz. Yıllar önce biz düşünmüştük ama bir türlü de mi Yağmur?
Evet, aslında bayağı önce düşünmüştük yapmayı.
Ta 2000 kaçlarda 19 muydu?
Ben bir ara demiştim ki okuduğum kitapları falan gösteririm, yaparım falan diye düşünmüştüm.
Sonra öyle ne olduysa korona araya girdi. Aslında o zaman da daha şeydi. Hani herkes evdeydi ya daha da ama demek nasip bu zamanaymış.
Aynen.
Ben hep öyle diyorum. O zaman olmamışsa nasip bu zamanmış. Bu zaman şey yapıyorsun. Böyle oldu.
Belki senin videolarında da gösteririm anne.
Hı, ya tabii ki. Biz bir düzene girelim Yağmur.
Aynen.
İlerleyen zamanda zaten şeyde görürsünüz. Ekim'in sonu.
Hmm.
Değil mi? Kasım falan da bazı değişiklikler olacak. Daha erken. Böyle. Şimdi hepsini rendeleyelim. Ama kabağı ayrı bir tabakta rendeleyeyim. Çünkü bu sulandığı için suyunu sıkıp bu tarafa tekrardan aktaracağız. Havuçlarımızı rendeleyelim. Böyle kabağımızı rendeledik. Bugün nasıl?
Dedin ya bugünlerde.
Ha, bugünlerde de ne? Mahsun Kırmızıgül'ün şarkıları ağzıma geliyor <laughs> diyecektim.
<laughs> Aynen.
Bugünlerde de yanlış çekiyor.
Evet, çekiyorum.
Nasıl? Dedim bugünlerde de Mahsun Kırmızıgül'ün parçaları aklıma geliyor ya. Hep bunu böyle şey yaptığımda şey sarı sarı var ya. Dün izledik sanırsam bundan dolayı.
Aynen, dün çok güzel hareketlerin prestij meselesi diye bir bölümü vardı. Onu izledik annemle beraber.
Ay.
Normal hani filmde oynayan gençler de oraya davet edilmiş. Hani skecin içerisine dahil olmuşlar. Baya güzeldi, güldük.
Hı hı.
Adam hep herkesi de olmaz olmaz. Senden hiçbir şey olmaz.
Senden hiçbir şey olmaz. Senden hiçbir şey olmaz.
Bir de zevkle söylüyordu.
Ya ya.
<laughs> Eğer izlemediyseniz izleyin, acayip güzeldi.
Hı hı. Biz onun filmini de izledik.
Evet, filmi izledik.
Filmi de çok güzeldi.
Aslında Mahsun Kırmızıgül işte Almanya'ya, Berlin'e geliyordu. Onun için biz de biletlerimizi almıştık ama evet, annemin doğum günü için.
Benim doğum günümde. Hı.
Ondan sonra olmadı, iptal oldu. Ondan dolayı <laughs> ben de dedim ki ne izletsem anneme, ne hani şey yapsak.
Hı hı.
Dedim bari dedim hani Mahsun Kırmızıgül'ün filmini açayım. Ondan sonra hani evde sinema keyfi yapmıştık.
Aynen. Çok da üzüldük. Biletler her şey iptal oldu.
Evet.
Olmaz. Bakalım belki başka bir zamana.
Yani.
Dedim ya yine de demek ki o da nasip değilmiş, başka bir zaman. Bunun şeyini diyor sarı sarı kimin yarı en güzeli benim sarım. Alem buysa kral benim. <laughs> Alem buysa kral sensin demiyor mu?
Evet. Oğlu da ne kadar çok benziyor babasına, değil mi?
Ya aynısı ya.
Ya bütün karakterleri güzel seçmişler.
Ne ya çok böyle Haluk Levent aynen.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Sonra onu izledikten sonra hep onun müziklerini açmak istedik. Değil mi anne?
Aynen.
Ondan dolayı evde bu aralar çok Mahsun Kırmızıgül dinliyoruz.
Hı hı. Ya ara ara zaten ben hep geçmiş şeyleri çok severim.
Hı hı.
Geçmiş filmleri, eski tarihi filmler. Mesela ben Yağmur beni bilir. Ben en çok sinemayı gerçek hani hikayelerden oluşan filmleri çok seviyorum.
Hı hı.
Öyle oldu mu ben hep izliyorum.
Geçen sene miydi? Ondan önceki sene miydi? Burada hani Franz Kafka'nın filmi vardı. Alman bir yazar. Onun filmini de izlemeye gitmiştik. Çok güzeldi.
O da gerçek hikayeydi.
Evet, çok hüzünlüydü ama güzeldi.
Çok üzücüydü ama biz boş zamanlarımızda öyle şeyler değerlendiriyoruz. Sinemayı ben seviyorum. En çok sevdiğim zaten sinema şeyleri.
Hı hı.
Ondan sonra müziği seviyorum ama dediğim gibi hiç fazla vakit olmuyor. Zaten olan vakitte de sizi hani YouTube çekiyorum. YouTube'da da dinlemediğim için size ben söylüyorum.
<laughs> Aynen.
<laughs> Ne yapayım? Hep diyorum birkaç tane ezberleyeyim ama o kadar eski şeyler aklımda kalmış ki hep onları söylemek istiyorum. Şimdi kaban suyunu da sıkalım. Sen kaban suyu kız. Nereye gitmiş?
Ama onun içine yapma.
Su kaybolmuş. Ne yapayım onu buraya mı?
Lavaboya. Ha.
Fark etmez ki ama hep şeyler oraya dökülüyor. Ben dedim en son alayım içinde.
Sonra alırsın. Sonra hep içine yaptın mı hep suyu hepsine geri gidiyor. <laughs> Yani tabağın içine su doluyor, daha zor.
Kız ama öbür türlü de şey dökülüyor. Bu şeyleri var ya rendeledim. Kabağım dökülüyor. Bak döküldü.
O hep o mecbur dökülecek. Onun kaderi o.
Kadere mahkumsun. Düştün lavabonun içine suyla beraber gideceksin. <laughs>
<laughs> Gülmekten kamerayı titretiyor.
Ağam hükmünü vermiş ha anne.
Hı? Ya. Bak düştüler içine. Sana demiştim.
Hastalığım sana geçer.
He. Bugünüm dünden beter. <laughs> Hep bildiğim.
<laughs> Bu da küçük Türkan. <laughs>
<laughs> Yani bu benim küçüklüğümde kalan bir şey. Hep de aklımda bütün. Her günüm elem keder, senin yüzünden zalım. Çektiğim çile yeter, çektiklerim yeter. Kumralım, kumralım, bu gece bende kal. Bu gece bende kal. Kız sesin bugün kısık kız. Sen de bana hiç eşlik etmiyorsun ya.
Anne benim sesim zaten kısık bugün.
Ya.
Yoksa söylerim. <clears throat> Sanatçılar şey biraz erkältet.
Devamı nedir? Ya biraz üşütmüşüz.
Biraz şey olmuş, biraz soğuk almışlar. <laughs>
Çünkü neden? Bildiğiniz üzere Almanya'da bir gün kışsa bir gün yazdır.
Evet ya, bir yağmur yağıyor, bir soğuk, bir şey.
Ne yapalım ya? Şimdi hemen yumurtayı kırıyoruz değil mi?
Evet.
<coughs> Vallahi dediğim gibi ondan dolayı da biz her gün hastayız. Her gün, çünkü bir gün kış, bir gün yaz. Böyle bir hafta böyle bir hafta değil,
Böyle bir hafta gördünüz mü?
<laughs> böyle bir yaz, böyle bir hava gördünüz mü diyecektim.
Ya ne adam akıllı yaz gördük bu sene.
3 tane yumurta içine kırıyoruz unutmadan.
Hmm. Bakın buranın yani şeyden sonra, Eylül'den sonra burası baya güzel oluyor anne.
Ya.
Şey olarak hani hep bir şeyler oluyor. Mesela Halloween oluyor. Ondan sonra hani Noel zamanı geliyor falan. Baya hani hareketli günler.
Aynen. Hareketli günler. Sesimiz çıkmıyor. Ay kumralımı güzel söyleyemedim kız.
Bir de söylersin sonra.
Sonra bir daha güzel söyleyeyim. Ben bugün sesim yok, kusura bakmayınız. Şimdi şey değil mi?
Hı.
Neyse Yağmur. Şimdi 3 kaşık un.
Evet. Evet.
Bakalım bakalım.
Dolu dolu.
Hı hı.
Çok dolu değil mi ya? Dolu dolu. <laughs> Hem de çok dolu değil mi? Hem dolu dolu. Bu uzman Yağmur olduğu için bakın şimdi ben yaptığım için yani bunun normalde hep bunu Yağmur yapar değil mi?
Ya evde hep hani öyle şeylerimiz var. Hani bunu ben yaparım, onu annem yapar. Şöyle şöyle.
Hı hı.
Ondan sonra biz dedik ki
Ondan bak o biliyor, ben bilmiyorum. Göz şeyi yapmasın diye de.
ama kolay.
Şöyle hafif tuzumuzu atalım yine göz kararına.
Evet.
Ama bilmiyorsanız da yaklaşık hani 1,5 tane şey atasın Yağmurcuğum.
Hı hı.
Ne kaşığıydı kız?
Tatlı.
Tatlı kaşığı.
Tamam, dökünüz.
Şöyle ama aynen ben böyle göz kararı yeterli bu. Yeterlidir. Birer kaşık da karabiber, pul biber atalım. Çok da acı olmasın. Tamam. Şimdi karıştıralım değil mi Yağmurcuğum?
Hı hı, kaşıkla.
Karışıkla karıştırayım. Ama yumurtalar umarım her şey içine güzel şey olması lazım.
Zaten ilk başta yapınca çok fazla karıştırılmıyor sanki. Sonra biraz bekleyeceksin. Sonra tekrar karıştırdığında daha rahat bir şekilde karıştırıyorsun.
Sulanıyor çünkü bunlar şey ya, sebze olduğu için, sulandığı için.
Hı hı.
Zaten biz çay demleyene kadar bu da biraz kendini bırakır. Değil mi kız?
Evet. Evet öğretmenim.
Evet öğretmenim, bu neydi ya?
Vallahi hiç bilmiyorum ki. Ay öğretmenim deyince aklıma <laughs> tek şey geliyor. Karnemi almışım ya. Koşa koşa geldim senin yanına, hani daha küçüğüm. Birinci sınıftayım. İlk defa karne almışım. Ondan sonra hani en önce ben okuldan çıkacağım. Ondan sonra koştum koştum annemin yanına geldim. <laughs> Karneyi gösteriyorum anneme. Annem diyor kızım çantan nerede? <laughs> Çantayı sınıfta bırakmışım.
O kadar sevinçle çıkmış ki çantayı bile unutmuş.
Aynen. Sonra gittik çantamı almaya okula, annemle geri önce geri yürüdüm. Ondan sonra sınıfa bir girdim ki öğretmenim bana hediye ettiği hani işte karnemi almışım ya, bana verdiği tadelle çikolata vardı. Onu da başka bir sınıf arkadaşım yiyor.
Nasıl üzücü.
Sonra Allah'tan hani çantayı aldık, eve geldik. Ama hiç öyle şey değildim değil mi anne?
Hı.
Sen yedin benim çikolatamı da bilmem ne falan ama neyse ne.
Ya. Ya, afiyet olsun. O da küçük Yağmur.
<laughs> Ya ama ben de küçüktüm anne.
Hı hı.
Ama
Ya biliyorum ama hani diyorum yemiş gitmiş artık.
ya artık.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Aynen. Ben olsam hayatta öyle bir şey yapmam.
<laughs> Asla kimsenin şeyine dokunmam.
Ya. Ama kız iştahlı iştahlı yiyip bir de hani yürüye yürüye yiyordu anne, gözüm onda kaldı.
Yağmur kadar ki <laughs> istemiş ya, gözü kalmış.
Yani hani yani onun öyle yapması yani tuhaf.
Ya işte. Yapacak bir şey yok Yağmur. Bir şey olmaz artık. Yemiş gitmiş.
Aynen aynen.
Yıllar geçmiş arada.
Helali hoş olsun.
Aynen.
<laughs> Aynen.
Gözü kalacağını yemesi daha doğru.
Ama tamam lan, öğretmen ona da vermiş bir tane, yani kendikini yemiş yetmemiş.
Ya ya. Ha, o aç gözlülük oluyor o zaman. <laughs> O zaman o aç gözlülük oluyor.
<laughs> Kesin hani biz küçüğüz, birinci sınıfız yani herkese veriyor.
Ya ya kesinlikle. Zaten o zamanlarda hep böyle ufak tefek şeyler, yeni okula başladığınızda da durmuyordunuz ya, ağlıyordunuz.
Evet. <laughs> Evet.
O zaman da veriyorlardı size. Hani sınıfta durun diye.
Aynen.
Çayımızı da demleyelim. Çayımızı da demleyelim. Şöyle. Yağ fışkırmadan hemen çayı kurtarayım ben, değil mi Yağmur?
Hı hı.
Bakalım ya. Hafif içine ekleyeceğim Yağmur.
Hı hı.
Ben öyle beklemiyorum. Çünkü beklediğimde her tarafı dağıtmasına sebep oluyorsun. Şöyle. Ay çok mu büyük yaptım?
Biraz biraz büyük oldu ama bir şey olmaz.
Kız. Biraz yayayım o zaman. Hani şu olsun.
Hı hı. Ne bir şey olmaz.
Suyunu hemen bıraktı.
Hı hı.
Şöyle yeterli bence ya. İlkini çok büyük aldım. Şöyle şeyli şeyli olması lazım. Yuvarlak yuvarlak, küçük küçük. Yağı da üstüne atalım ki yamuluk sarmasın.
Zaten çevireceğiz. Hı?
Altıya götür.
Bir şey olmaz, çeviriyoruz zaten anne.
Ya biliyorum ama bu da çiçek olsun ortada. Değil mi?
Hı hı.
Şöyle bir kayabilse ama biraz daha pişmesi lazım.
Altı şey olması lazım.
Ya ayak. Şuraya da bir tane yerleştirmek istiyorum ya.
Bir şey olmaz, sonra yerleştirirsin.
Hı hı. Böyle çok güzel oldu bak yani. Nasıl? Şimdi böyle ters çevirelim. Ay umarım çevirebilirim.
Çevirirsin, çevirirsin.
Ya. Çeviriyorum ha. Böyle. Ortadaki çiçeğimiz. Ay. Birbirini bırakmak istemiyorlar. Ay ayrılın. <laughs> Böyle. Şimdi böyle piştiler. Alalım tabağımıza hemen. Bir yandan da çayın buharı elime geliyor. Bakalım da güzel kızarmış. Çayın buharı sen neden elime geliyorsun? Yeterli bence. Böyle bıraktık. İkinci sefere geçiyoruz. Son sefer bu. Zaten o tarafta da göstermiştim. Hepsini çıkarttım.
Bu dev gibi.
Bu kayıptır.
Evet.
Şimdi yüzecek birazdan <laughs> içinde. Son kaldı ya. Ben dedim hepsini boşaltayım. Bir de altı suluydu ya yağmur.
Hı hı.
Dedim birleşsinler. Yazık hani şey yapmayayım.
Her daha çok da hani böyle su olarak yumurtası kaldığı için hani omlet gibi bir şey oldu.
Aynen. Ya. Ama bir şey olmaz.
Sebzeli omlet.
Aynen. Bakayım ben bunlara da. Şöyle sık sık çeviriyorum hani şu olmasın. Sen söyle altı yanmasın.
Altı yanmasın.
Bunlar güzel kızardı kız.
Hı.
Bu da hemen hemen. Bir dahakinde alacağım bunu da. Bakalım bunlar. Bakalım bakalım.
Şöyle son bir sefer daha dönün. Tamam. Hepsi böyle güzel güzel. Ay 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 ay, buranın buharı geliyor bana kız.
Ben Hı.
Aynen. Çayı <laughs> buharı sürekli elime geldi bugün. Şöyle indireyim.
Abla gel gel gel. Bir euro bir euro bir euro.
<laughs> Nereden aklıma geldi? 1 euro. Bir kere ne oldu? İşten çıktım ya. Bazen böyle sokaklara şey kuruyorlar ya. Sebze, meyve. Küçük bir pazar gibi düşünün. O gün de var ya iş yerinde acayip böyle hani sıkıcı geçiyor ya.
Evet.
Geldim. Adamın biri hani şeye ne de uyan sen söyle çileğe. Et bürün, et bürün, et bürün. Ben böyle bir yüksek sesle ne et bürünü ya? Et bürün yapmış, et bürün, et bürün.
<laughs> Aynen. Aslında hani Erdbeere.
O ya. Ya.
Onu hani hızlı hızlı söylediği için öyle söylemiş. Annemin de dikkatini çekmiş. Sonra farkında olmadan yüksek sesle konuşunca.
<laughs> Bir adam bana baktı. Farkına varmadan dedim ne bu et bürün, et bürün. <laughs> Sanki etiketi bu kimin, bu kimin, bu uçakla geliyor buraya kadar.
Nasıl geliyor?
<laughs> Ay, sakın kayma Ayşe. Tamam, bu kadar. Ay, ay. Diyeceğiz bakın hava soğuk ya. Buharlandı zavallı çamlar. Çaylarımızı.
Şu an videoyu açtım anne.
Ya.
Evet.
<laughs> İyi. Bakın havanın soğuk olduğunu görün. Yemek yaptık ya, camlar buharlandı. Dışarı göremiyoruz ama ben sabah göstermiştim.
Aynen. Hı hı.
Şimdi çay doldurma vakti.
Evet.
Zamanı, ay bu acaba yine bunun şeyi sıcak olmuş mudur?
Bunlar çok zor dolduruluyor ya.
Yok kız, doldurulmuyor şey olduğundan dolayı. Nedir bunun ismi? Begüm bunun kapağını açabilir misin? Yine hava.
Tamam.
Çayların güzelliğine bakın. Tavşan kanı.
Kahvaltımız da böyle. Mücveri de böyle yaptık. Siz daha değişik yapıyorsanız bize hani neydi ya şeylerde yazabilirsiniz komentada. <laughs>
Hüseyin diyor öyle söylemeyin yorumlarda.
Yorumlarda aynen. Böyle. Bugünlük de bu kadar değil mi? Hoşça kalınız. <laughs> Ama önce beğenme tuşuna basıp da abone de olursanız çok sevinirim.
Ben de sevinirim.
Kendinize de iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalınız.
Hoşça kalınız.